I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you
bir iki üç deyip yolda bir karavan diye. <laughs> Yolda bir karavan YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bugün yanımda kim var ya? Şöyle bir şu, şu arkadaşı tanıyor musunuz? Şu arkadaşı. Gökhan Bey, ne işiniz var Gencer'in fabrikasında?
Ya Gencer'in fabrikasında bir tane beş doksan varmış, onu almaya geldim.
Evet, Gökhan abi beş doksan A U aldı.
<laughs>
Merveciğim.
Aldı. beş doksan A U'yu altı doksan yapmışlar.
Bizim bizimkinin farklı olarak bir takım isteklerimiz oldu. Sağ olsun Erdal kırmadı bizi. Bizim karavanımızı altı doksan yaptı. Arkaya bir metre bu arabalarda olan şeyden ekledi, bölümden ekledi.
Ya inanacaklar, yok
<laughs>
Ya otuz saniyedir konuşuyorlar, bir tane komik bir şey söylemediler.
öyle bir şey.
Belki böyle etkili bir giriş yaparız diye düşünmüştük ama ben karavanımızı teslim almaya geldik. O yüzden bu hanım kızın ağzı kulaklarında, bu
Mutluyuz.
Gel.
beyefendi eleştirilerine devam ediyor.
Evet, eleştirilerimize devam
Şu an
Az önce
ediyoruz.
bak bak gözleri nasıl parlıyor eleştireceği için.
söylediğin...
Eleştiri diyeceğiz bak.
Evet, karavan gözlerdeki ışıktır. Nasıl şeyimiz? <laughs> Bir tane ben şaka yapayım ben.
Karavan be- <laughs> beklentilerimizin çok üstünde.
Karavanın içinde ilk girdiğin şeyi söyle abi. İlk girdiğinde ne söylüyorsun?
Muhteşem olmuş, kusursuz olmuş, muhteşem ötesi.
Muhteşem. Muhteşem ötesi ya. Karavanımızın muhteşem ötesi dedim.
Beklentinin çok çok üstünde olmuş. Sevdim. Şimdi bu bir tanıtım videosu değil.
Değil.
Daha o gelecek.
Ferhat ve Merve canımdan çok sevdiğim dostlarım. Bu karavanın en iyi şekilde olmasını zaten istiyorduk. Ya bazı çekinceler her zaman oluyor. Yeni yapılan şeylerde ufak tefek sorunlar olabilir. Onları düşünerek geldik ama şu ana kadar hiçbir şey yok.
Evet, efsane bir karavan.
Gerçekten çok iyi.
Görelim ya, dışından gösterebilir miyim?
Hadi ya bakalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
<laughs> Gösterebilir miyim benim karavanımı? Çok güzel değil mi ya? Allah'ını seviyorsan ya. Daha dışını, içini göstermeyeceğim. Yap bir şovunu, yap bir şovunu diye. Şimdi
Şu kabartmalar bile
ya tamam
Dokunuşlar.
bambaşka.
abi, yemin var ya, şu an dal şu an dalga geçiyorlar. Ben mikrofonumu takarım, kimseyle muhatap olmam. Şimdi o bizim, bu ne doktor, bu ne?
<laughs> Ama ne?
Bu bizim duş başlığını koyacağımız yer. Dış duş için pardon. Karavanı dışarıdan göstereceğim. Biz fabrikadan nasıl bunu teslim alıyoruz, ne yapmışlar, ne etmişler. Gökhan abinin dediği gibi kesinlikle bir tanıtım videosu değil. Bak şöyle şey gibi bakma karavana böyle hani. <laughs> Gökhan abi bak, biz karavanı ne yapıyoruz bak ne kadar güzel. O şöyle be. Ne lan bu? Bunu ne yapmışlar böyle? Kardeşim kolay gelsin. Camdaki kız gibi ne yapıyorsun oğlum orada? <laughs> Ve karavanımızın kapısının olduğu kısım. Çok güzel değil mi ya? Ya ben bugün bu videoda sürekli çok güzel değil mi cümlesini kullanacağım efendim. Hartal'ın kapısını kullanmışlar. Şöyle uzaktan bir bakın. İçeriye de bir girin. Tam ev konforunda yapmışlar. Nedir olay burada? Şöyle bir sürprizim de var. Bu bulaşık makinesinin ufak bir hikayesi var. Onu anlatacağım tanıtım videosunda. Karavanımızı bize ev konforuna getirmişler. Temizlemişler, halımızı sermişler. Hava!
Da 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 da.
MediaMarkt'taki satışçılar gibi.
Açıyor muyuz?
Aç abi, fışırt sesini duyalım.
Açıyoruz. Hadi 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 hadi.
Çok güzel değil mi duygu?
Ve televizyonumuz bu karavanda bir de televizyon.
Şunları da Merve'ye bırakalım. Merve açsın bunları.
Evet, bunlar da Merve'nin hakkı olsun. Şöyle genel bir görün ya. Ne yapmış ne etmiş Gencer beş doksanda. Gökhan abi bu karavanı bizim için rica etti. Kendi gözünden e, biz hiç karışmayacağız. Bir anlatacak. Şimdi zaten aldığımız gibi kampa gidiyoruz. Değil mi? Çok direkt kampa gidiyoruz.
Evet, direkt kampa gidiyoruz.
Gökhan abiyi götürüyoruz. Gökhan abinin yatağı şurası. <laughs> Hiç... <laughs>
Karavanın ilk gününde <laughs> karavanda kalacağız hep beraber.
Evet, hep beraber karavanda kal. İlk gün var ya, bütün testlerden geçmiş olacak.
Evet olacak.
Gökhan abi eleştirilerini yapacak bizim karavanda. Neyimiz var, neyimiz yok. Hepsini söyleyecek ve boy dolabımızı da gösterdik. Şöyle sadece detay anlatmıyorum, gösteriyorum.
Evet. Göze çarpan ilk şey, burada neden iki batarya var?
Göze çarpan ilk şey bak şimdi ben bu adama detay yok dedim ya. Şimdi hepsini anlatır ya. Sonra anlatacağız bunların hepsini. Şunu indirelim. Burası sır. Ben sadece genel gösteriyorum insanlara. E çünkü bize şey demişlerdi ya kardeşim karavanınız zaten büyük. Hani siz artık minimal hayattan çıktınız. Buranın işiymiş. Çok pardon ustalar, özür diliyoruz. O yanlış işi şey yapmışım. Biz daha karavanı bilmiyoruz ki. Öğreneceğiz. Heh, işte yatağımız burası. Karavanınız zaten büyük, yok sabit yatak dediniz aldınız. U oturma dediniz aldınız. Bunu niye aldınız? İşte bunu tamamen bunun için ve şu an orada ustalar çalışıyor. Detaya inemiyorum. Tuvalet, banyo ayrı bu karavanda. Senin de hayalin bu değil mi abi? Sen böyle bir karavan istiyorsun.
Ee, her karavancının hayali ada yatak ve ayrı tuvalet banyodur.
Değil mi?
Bir gün herkes buna kavuşacak. Bu da ben de dahil. Benim de hedefim bu dakikadan sonra zaten tuvaleti banyosu ayrı olan ve en önemlisi ada yatak olan bir karavan.
Satılık istiyorsan abi.
Hemen. <laughs>
<laughs> Gökhan abiyle içeriye girersen çıkamazsın abi.
Çıkmıyor ki zaten, bak yine orada. <laughs>
Kardeşim bu karavan bizim bizim.
Çok güzel değil mi?
Kabul et bizim.
Tamam bizim zaten. Ben de bir şey değil mi? Bizim diyorum zaten.
Geç bakayım içeri.
Gelebilir miyim?
Gel gel. Ayakkabıları çıkar.
Yatak bölümü onun ya şu an. Bugünlük onun yatak bölümü.
Ay perdelerim bile.
Nasıl kaldırmaya çalışıyorsun ya bilmiyormuş gibi.
Gökhan abi perdelerin bile çok güzel. Hayırlı olsun.
Aa, evet ya.
<laughs> Şimdi al bakayım şunu. Niye her şeyimiz varken bu karavanı seçtik?
Ne yapacağım?
Detayı anlatmıyorum sadece. Niye bunu seçtik?
Ferhat istedi.
Vay arkadaş ya. Belki biraz daha romantik, belki biraz daha duygusal.
Ferhat istedi.
<laughs> Ilımlı yaklaşırsın.
Size, size her zaman dürüst oldum. Ferhat istedi.
Bu nasıl bir şeydir ya böyle Ferhat istedi?
Devamında bir şey söylemeniz lazım.
Sonuçta ben rahat edelim diye bunu istedim yani.
Ben rahat edeyim diye mi istedin yoksa?
Tabii sen rahat et diye. Şimdi sonuçta bunun etrafından çarşaf geçirmek zorundayım şimdi. <laughs>
Çok çarşaf geçirdin karavanda.
Ben hayatta yapmam onu. Ya ben duygusal bir şey bekliyordum senden. Hani sonuçta
Duygusal bir şey
Adam kitap yazmış, senin söylediğin şeye bak ya. Güzel bir şeyler söyle ya. Hadi mutlu edelim.
o kitabın hikayesini anlatırız sonra.
anlatırsın.
Yani şu, şu heyecanımızı yaşayamadık ama sırf bu adamın yüzünden diyoruz.
Ben hayır, ikiniz daha heyecanlısınız diye aranıza girmiyorum.
<laughs> Gökhan abinin heyecanına bakar mısın?
<laughs> Çok güzel, çok güzel ama.
Dişleri hep görünüyor adam.
Şuraya bir tane projeksiyon perdesi koyalım mı?
Evet, Gökhan abi bizim karavanda tadilatlara bile başladı kardeşim. Aslında olur, mantıklı.
Hakikaten bu tarafı da sahiplenmiş bu arada.
Çok güzel.
Abi burada yatmayacaksın ha.
Yok, burada değil ama burada ya burada gün içerisinde oturulabilir yani.
<laughs> Tabii tabii.
Şezlong modeli baksana.
Evet. Şezlong.
Şurada film izlediğini düşünsene.
Uzan.
Erdal ne işler yapıyorsun böyle ya? Çok güzel olmuş ya. Eline sağlık ya. Hani vallahi beğendim.
Beğendin mi gerçekten?
Eleştirecek yer arıyorum şu anda ısrarla.
Pro- projeksiyon perdesi de gerçekten şuraya geçirirsen
<laughs>
Olurmuş ama evet.
Şurada ikinci bir, bak şurada ikinci bir ray daha yeri var.
çok mantıklı olur.
Bir ray daha yapılırsa buradan projeksiyon perdesini cırtla tutturursun, salarsın aşağıya, projeksiyon perdesi olur.
Tamam.
Bence Erdal onu düşünmüştür.
Erdal.
Kesin düşürmüştür. Zaten yeri var orada.
Düşünmemişse de şu an mobbing uyguladık adama zaten.
<laughs>
Düşünmek zorunda kaldı Erdal.
Evet evet düşündüm ya. <laughs> Onun yeri hazır orada diyecek.
Detaya inmeden işte kocaman bir tane de hack koymuşlar bize. Gökhan abicim ne yapıyorsun onu ha?
Hani içeriği çekmiyorduk, tanıtacaktık.
Çok güzel.
İçeriği tanıtacağız canım, sıkıntı yok. Şu an genel görsünler ne aldık
Bu kadar mı?
Tamam.
ne bitti. Ve siren çaldı, çıkın dışarıya. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, artık gidin diyorlar.
Evet, ikimize de hayırlı uğurlu olsun. Fabrikadan çıkartacağız karavanımızı. Çok az bir işi kaldı. Ondan sonra hem gerçekten bir...
Gerçekten veriyorlar değil mi bunu bize?
<laughs>
Bana
Te- Hayır, teslim alabiliyoruz yani değil mi?
Sanki parasını vermemişiz gibi niye davranıyorsun?
O yüzden diyorum.
Karavan.
soru şu. E, ilk teslim aldığınız günde, bugün bir önceki dört altmışı teslim aldığınızdaki hislerinizle şu anki hislerinizi kıyasladığında farklar neler?
Ee, ben...
Artık çünkü biliyorsun e, Gencer'i.
Tabii. Ben şu an acayip kafam rahat ve en büyük isteğim, şimdi şeyi hesaplıyoruz. Pazartesi günü eve gitmemize gerek yok. Burada devam edeceğiz. Bu karavanı gerçekten almaktaki en büyük hevesimiz, arzumuz oydu. Deprem oldu, bilmem ne oldu işte.
Hevesim. Hevesim.
Hevesimiz. <laughs> Ha benim hevesim, pardon. Laf çakıyorlar bana ya. Ama mikrofon tuttururum böyle işte. En büyük hevesimiz, yani isteğimiz şeydi, böyle korkmadan İstanbul'da apartman hayatı olmadan yaşayabileceğimiz bir imkan, bir olanak sağlayacak bize. Oydu yani öyle. Merve'den böyle bir duygusallık bekledim ama bir gram duygusallık yoktu. Sen istedin dedi ve önünü kes.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Acayip terledim ya, her yer kapalı.
Çok sıcak, evet. Ya benim aslında şöyle, ya tabii ki çok heyecanlıyım bu karavan içinde ama ben dört altmışta da mutluydum. O yüzden ben kendi adıma söyleyeyim. dört altmışı geçmek bizim hani üç altmış bir karavandan dört altmışa geçmemiz daha böyle ihtiyaca karşılık veren bir şeydi.
Heyecan verici.
Bu da ihtiyaca karşılık veren yeni...
Bu, bu lüks arkadaşım. Bu senin konforun.
Bu benim konforum.
Bu evet.
Evet, bu benim konforum.
<laughs> O yüzden anlayacağım.
<laughs> Ama bak yaşadıkça ne demek istediğimi anlayacaksın.
Hayır, evet, farkındayım.
Sanki
Bak mesela şu an terledim. Ustalar çıksa ben duşumu alırdım orada ya.
Eh.
Anladın mı? Rahat rahat.
sen Merve'yi ikna etmeye çalışıyorsun sanki.
Ortalığı da su bak. Abi daha ikna edilecek bir şey yok. Bitti.
Aldık.
Parasını ödedik. Yani.
Gitti benim dört altmışım ellerin oldu.
Ha, plakamız, plakamız
<laughs> Gitti yani.
Peki bir önceki dört altmış da cumartesi günü öğleden sonra teslim edilmişti.
çıktı.
Bu da bu bir tesadüf mü, özellikle mi yapıyorsunuz?
Evet.
Hep Erdal'ın ya bir yere gideceği denk, güne denk geliyor bizimkiler.
Hayır. <laughs>
<laughs> Bizim teslimatlarda ya Erdal düğünde oluyor ya bir...
Hayır. Bir de şey, teslimat süresi biraz uzun sürüyor baktığınızda. Hadi hemen alalım gidelim değil.
Hı hı.
Burada işte hani kontrol ediyorlar, tanıtıyorlar.
Az önce gördüm. Tüpü kontrol ettiler.
Sonuçta yeni, evet.
Gaz kaçağı var mı diye kontrol ettiler.
İçinde farklı mesela fırınımız yoktu bir önceki karavana, televizyonumuz yoktu.
Evet.
Hani bunların nasıl çalıştığı vesaire, hani hepsine bakmak gerekiyor. Ferhat da cumartesileri çalışmadığı için biz de aslında cumartesiyi biraz da tercih ediyoruz.
Oha, bayağı ciddiye alıp niye cumartesi aldığımızı şey yaptım. Gerçekten bu ya, ben çalışıyorum hafta içi, bir tek cumartesi müsait.
Bu, bu, bu işi bir o, o gelmedi aklına zaten.
<laughs> Evet.
Yok, Erdal Bey'e göre hareket ettiğimiz için genelde yani Erdal ne derse ona göre şey yapıyoruz. Teslimatlarımızı ona göre ayarlıyoruz.
Çok sıcak.
Evet.
Çok iyi.
Hadi çıkalım. Detay göstermiyoruz.
Detay yok.
Ben detay yok mu?
Ya detay göstermiyoruz.
Ben baktım.
Şöyle.
Detay gelecek.
Ee, bak.
Ben çıkıyorum, çok sıcak.
Tamam, Merve kaçtı. Teşekkür ederim bu heyecanımıza ortak olduğun için.
Büyük keyif. Bunun için, bunun için kalktım, Antalya'dan geldim.
Bu arada <laughs> ben gitmezdim şahsen. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Onun beğenmesi, Gökhan abinin beğenmesi gerçekten hoşuma gitti. Araba alacağım karışıyor, bir şey alacağım karışıyor. Diyor ki şu daha iyi, bu daha iyi. Teknik olarak anlattığı için. Ve karavanı beğenmesi, muhteşem ötesi demesi bana acayip mutluluk verdi yani. Çok gurur duydum ya.
Evet yani.
Yaptığım hamleyle çok gurur duydum.
<laughs> Çok doğru bir karar oldu.
Sanki karavanı ben yapıyorum. Bu karavana çok uğraştım.
Çok doğru bir karar oldu. Zaten bugün ilk kullanımı yapacağız. Hemen arkasından fikirlerimizi paylaşacağız ama benim fikrim değişmeyecek. Hala mükemmel ötesi diyorum.
Evet. Yaşadıkça bir şeyleri daha paylaşacağız. Videoyu bitirmiyorum. Birazcık böyle dışarıda ne olmuş ne bitmiş. Buradan çıkarken de e, size çekeceğim, anlatacağım. En çok, evet, en çok merak edilen benim arabam bunu çeker miydi?
Evet, o kısmı çekelim.
Çünkü bir anket yapmıştık e, Instagram'da. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın bu arada. Hem bizi Yolda Bir Karavan hem Gökhan Ilgaz koyuyorum buraya Instagram hesaplarımızı. E, benim arabam çeker mi? Biz bir anket yaptık. Navara mı işte Musso Grand mı diye. Herkes Navara dedi. Bakalım Kia bu şeyi geçecek mi abi?
Biz her ihtimal, her ihtimale karşı Musto Grant'ı da getirdik.
Bu sınavı verebilecek mi? He.
Kapıda bekliyor.
Doğru. <laughs> İki araba geldik. Arabalarımız da ağzına kadar dolu. Bir dediğim gibi bitirmeyeceğim. Buradan çıkarken de bir çekeceğim. Bakalım Kia zorlanacak mı?
Zorlanmayacak bence.
Ne, ne derse o. Hadi görüşürüz. <laughs> Artık gidiyoruz abi. Tamam. Bitti her şeyimiz. Ranger'ı çalıştırmıyorum. Geldi. <laughs>
Şimdi bak, haber atlatıp yayına koyuyormuşum. Ferhat'ın karavanı diye.
Ya oradan söyleniyor mikrofon bende. Ne diyorsun acaba Gökhan abi diye. E hadi gel yardım et abi şuna. Ranger'ı çalıştırmayacağım abi. Pintilik yapıyorum.
Niye?
Canım istemiyor. Bak şimdi. Karavanımız ağır olabilir.
Hayır.
Karavana ağır diyenler.
Bakın beş doksan karavan ağır mı sorusunun yanıtı. Gülümseyerek çekiyoruz bak.
Gülümse çekiyor.
Demek ki ağır değilmişim.
<laughs> Lan yedi kişi bunu çekmemizin de.
Karavan çekilmez, itilir.
Ne? Oo bak gerçek karavancı. İtiyorum o zaman hadi. Safi konuşuyorlar ya.
Bak Onur Usta gelmese. Kendi gidiyor şu an Ferhat.
Tamam mı abi? İndiriyorum.
Ve arabanın yüzündeki ifade.
Araba ağlıyor.
Şu an bizim araba şu an bizim araba şey gibi dımbıllan dayı var ya. Ding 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 ding.
Şu an korkuyor.
Tamam mıyız abi?
Tamam mı?
Bakamazlar kapalı.
Bitti. Gidiyoruz. Heh.
Araba sence ne düşünüyor şu an?
Araba şu an bence küfür ediyor bize.
Şu an tamam. Onur Usta bir şey deneyecekmiş. Bir denesin bakalım ne yapıyor. Abi tamam bak gayet güzel abi. Tamam.
Bu kadar çekecek canım onu Onur Usta da çekti az önce. Abi yavaş.
Bir şey diyeceğim, bu nasıl, bu ne heyecan ya? Biz böyle bir şey yapmadık.
Aha geri geliyor.
Evet deniyor.
Sinyal okey.
Şuna bakar mısınız ya? Gel gel bitmiyor yani. Yapma, söylemeyelim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam yeter artık.
Oldu mu abi?
Kendi kendine gidiyor ya. Tamam, sorun yok.
Tamam aklımızı söktün. Aynalardan görünmüyor değil mi yan taraflar?
Yok.
Tamam.
Çok değil.
Adam geniş oldu şimdi araba.
Şunu ya Şunu yapmak zorunda kaldık ya.
Ferhat Bey, yeni aynalarınız.
Aynalı Tahir diyeceğim ama yine kesecek burayı.
Bir şey diyeceğim. Şakayı iş çok şükür şakayı duymadınız ya. Yani herkesin duyma... Bu nedir abi?
Sensör.
He.
Yok lan, düşünce kopup gitmesin diye bir yere takılır. Ucunda bunun kopya olur.
He.
Şunu sileyim mi hemen?
Kopup gitmesin diye.
Tamam. Güzel mi?
Çok başka yerleri gösteriyor yani. Umuda açılan kapıyı gösteriyor.
Şöyle olması lazım bunun.
Hayır. Ne başka bir yere gitti yani.
İçeri mi?
Evet. Biraz daha. Çok oldu. Tamam, az dışarı. Tamam.
Tamam böyle. Kanter içinde kaldım abi.
Ne işe yaradığını da söyle bu aynaları.
Bu aynalar işte benim karavanım artık iki otuz. O kadar terlemişim ki mikrofonun şeyi ıslandı şu an, pufu ıslandı. Benim karavan iki otuz olduğu için daha rahat görebileyim diye sollamaya çıkarken ne kadar sollayabileceksem onu da bilmiyorum yani. Veya işte diğer şeritleri kontrol edebilmek için. Bir deneyeyim bakayım ne yapıyor abi. Araba şimdiden hararet yapmış. <laughs>
Ama şaşırmaman gerekiyor hangi aynaya baktığını.
Evet. Bu arada çok abartmışım, görünüyormuş. Adam kameraman ya, adam YouTuber ya. Daha gitmiyoruz, vedalaşacağız.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.